Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kezzebû biâyâtinâ vestekberû anhâ lâ tufattahu lehum ebvâbus semâi ve lâ yedhulûnel cennete ve lâ yedhulûnel cennete hattâ yelical cemelu fî semmil khiyât. Ve kezâlike neczil mücrimîn. Lehum min cehenneme mihâdun ve min fevkihim gavâş. Ve kezâlike neczil zâlimîn. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Programımızın sahabe hayatından tablolar kısmında bugün bizimle beraber olan fakültemizin kıymetli hocalarından İslam Tarihi ve Sanatları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Turan Yüksel. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Hocam bugün sizinle Enes bin Malik üzerine konuşacağız. Enes bin Malik kimdir? Nerede dünyaya gelmiştir? Ne zaman Müslüman olmuştur? Biz kendisinin Hazreti Peygamber'in hizmetçisi olduğunu biliyoruz. Çocuk sahabilerden olduğunu biliyoruz. Ee, çok hadis rivayet eden sahabilerden, iki binin üzerinde hadis rivayet eden sahabilerden olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet. Doğru hocam.
Kendisinin Medine'de önemli bir muallim olduğunu, Müslümanların eğitimine çok büyük katkılar sunduğunu biliyoruz. Ee, böyle bir şahsiyeti beş dakikaya sığdırmak zor ama Enes bin Malik kimdir dersem bana beş dakikalık ne söylersiniz?
Hocam teşekkür ederim. Ben yine muhterem seyircilerimizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ee, evet, Enes Malik deyince şu hatıra gelmeli. Çocuklarla ilişkilerde Resulullah'ın örnekliğini bulmak istiyorsak Enes Malik'i iyi okumak lazım Sayın Hocam. Çünkü ifade ettiğiniz gibi hicretten sonra annesi Ümmül Hayır'la beraber Efendimiz'e getirilmiş ve on yıl Resulullah'ın efendim hizmetinde bulunmuş ve efendim Hadimün Nebi lakabıyla anılan çok önemli karakter.
yüz yıldan fazla yaşamış, yüz üç yıl yaşamış ve bu yüz yıllık ömrü içerisinde de buyurduğunuz gibi muallim olarak, örnek olarak Efendimiz'den gördüğü, aldığı ahlakı, terbiyeyi A'dan Z'ye yansıtmaya çalışan çok önemli bir karakter Enes bin Malik. Hayatı boyunca biz Resulullah döneminde efendim Bedir'e katılmak ister fakat Uhud'a katılmak ister, çocuk yaşlı olduğu için geri çevrilecektir. Bunu ifade edelim. Raşid Halifeler döneminde efendim e, hakikaten e, vergi tahsildarlığı görevi yapmış, imamlık yapmış, hadis ve fıkıh dersleri vermiş. Efendim böyle bir görevler üstlenen bir karakter. Emeviler döneminde Haccac Zalim diye bir genel Irak genel valisi, onun zulmüne maruz kalan isimlerden birisidir. Halife Abdülmelik'in araya girmesiyle e, hala malına falan el konmuş. Ya bunlar efendim tevdi ediliyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Resulullah'ın örnekliğinde önemli şahsiyet olmakla birlikte hayatı boyunca farklı sınavlardan geçen bir karakter Sayın Hocam. Ve bu sınavlarda da başarılı olmuş. Bu yönle de örnek bir şahsiyet, bir isimdir. Ve Basra'da vefat eden sahabilerin sonuncusu olarak kabul ediliyor. Ve Muammarun'dan, yani uzun ömürlü sahabilerden yüz üç yıl yaşadığını kaynaklar ifade ediyorlar ve Basra'da vefat eden bir şahsiyettir. Hayatına baktığımızda tabi Resulullah'ın on yıl hizmetinde bulunduğu için onun terbiyesinden en yakın kısmetin nasibini alan birisidir. Fakat çok enteresan, on yıllık süreçte Sayın Hocam Allah Resulü'nün çocuk eğitimindeki örnekliği çok ilginç ve çok manidar. Asla bir azarlama yok Enes bin Malik'i. Bir, bir de malum bir seferinde bir yere gönderiyor. O da çocuklara oyuna dalmış. Bakıyor Enes geç kalıyor. Resulullah çıkmış. Ha, çocuklarla oyun oynuyor. Enes ne oldu falan, hemen koşuyor gidiyor. Yani böyle bir tavır içerisinde o muhabbetle bir çocuk nasıl yetiştirilir bunu görmek adına çok anlamlı bir hakikaten örnek. Allah Resulü ona ey oğulcum diye takılırmış. Bazen de iki kulaklı diye. Şu muhabbete bakın. Ya üzüneyn efendim, ya zel üzüneyn, iki kulaklı diye takılıyor. İki kulak var insanın. Böyle bir muhabbet yetiştiği, tabi muhabbet ortamının hayatına da muhabbet de yansıyacaktır.
Yani Peygamber Aleyhisselam bir nevi çocuğu gibi. Belki diğer çocukları yaşı daha büyüktü ama Medine'de küçük bir çocuğu gibi etrafında.
Evet. Evet, evet. Aynı çok hakikaten ifade ettiğiniz gibi o böyle bir tavır içerisinde ve e, Allah Resulü'nün de onu çok sevdiğini biliyoruz. Mesela rivayetlere göre Resulullah Efendimiz zaman zaman onun evine gider hocam, kalır misafir yatarmış, uyur istirahat ederler, yemeklerini yermiş, namaz kıldırırmış onlara. Ee, çok ilginçtir. Annesi Ümmül Hayır da Resulullah'ın yattığı yerdeki terini bir kaba biriktiriyor. Onu misk olarak kullandığını rivayetler anlatılır. Çünkü Resulullah'ın terini çok güzel koktu. Bu teberrüktür malum. Ayrı bir konu ama buna girmeyelim isterseniz. Yani peygamberin sahabeye sevgisi, sahabenin de peygambere muhabbetini görmek adına bu çok oldukça manidar.
Bir gün annesi bir talepte bulunuyor Resulullah. Diyor ki ey Allah Resulü bir dua etsen oğlum Enes'e diyor. Ömrü uzun olsun, bereketli olsun diye. Hakikaten Resulullah ömrü uzun olsun, servet bol olsun diye dua etmiş ve zengin sahabilerden biri olmuş ve ömrü çok uzun olan bir sahabidir efendim ve e, çok enteresan, onun bahçesindeki ağaçlar iki defa meyve, hocam meyve veriyor. İki defa meyve veriyor ve kıtlık zamanında veya efendim e, böyle kuraklık zamanlarında ona başvurulur. O da dua eder ve yağmur yağdığı rivayetleri var. Dolayısıyla o peygamber ahlakı, o efendim ilmi, marifeti, hikmeti de bir şekilde topluma örnek olarak yansıyor. Duası da geri çevrilmeyen bir sahabidir. Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin diye dua ederim Sayın Hocam.
Amin. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kıymetli hocamıza teşekkür ediyoruz. Ramazan Kuşağı programının bugünkü bölümünde Ramazan Fetvaları kısmında bizimle beraber olan isim fakültemizin İslam Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Doçent Doktor Necmeddin Güney. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam vakit kaybetmeden hemen sorularıma geçmek istiyorum. İlk sorum, kira gelirleri zekata tabi midir?
Teşekkür ederim. Öncelikle e, sayın seyircilerimizin Ramazan'ını kutluyorum. Allah ibadetlerini kabul eylesin.
Amin. Amin.
E, sorumuza gelecek olursak, e, şimdi insanlar bir mal edinirken üç amaçla genellikle edinirler. Bir, kişisel olarak kullanmak için şahsi eşya olarak edinebilirler. İkincisi, o malı alıp satmak ve bundan kar elde etmek için elde edebilirler.
Evet.
Üçüncü bir ihtimal de sizin soruda sorduğunuz gibi kira gelirini elde etmek için de bir malı ellerinde tutabilirler. Bu ihtimalde onu alma satma niyeti uzun yıllar ertelenir. Böyle bir niyet yoktur, yatırım amacı yoktur. İşte böyle bir durumda mesela bir kişi bir gayrimenkul elde etti, bir daire satın aldı fazladan ve bunun kira gelirlerini elde ediyor. Bu durumda böyle uzun yıllar satma niyeti olmayan bir kimsenin kira gelirinden sadece zekat vermesi yeterlidir. Bu da şöyle yapılır, ayrı bir hesap yapılmaz. Diğer paralarına, diğer mal varlıklarına, zekata konu olan diğer mal varlıklarına eklenir ve kişi toplam nisaba ulaşıyorsa ve diğer zekatın şartlarına ulaşıyorsa bu durumda bu kiranın, kira gelirini zekatını vermesi gerekir.
Tamam, teşekkür ediyorum hocam. Bir diğer sorum, ticaret malının zekatı nasıl hesaplanır?
Evet. Şimdi az önce söylediğim gibi üç amaçla edinilebilir. Bunlardan ikincisi bir malın ticari amaçla alınmasıdır. Yani dolayısıyla ben bunu alayım, karlı bir şekilde satayım. Bu niyetle bunu esnaf yapabilir, tüccar yapabilir ama yani diğer vatandaşlar da aynı şekilde bir malı ticari amaçla elinde bulundurabilir. Bu amaçla bulundurulan bütün mallara ticari mal tanımlaması yapılır.
Bu biraz kişinin niyetine göre de değişir. Mesela hanımların takıları, altın ve gümüş dışındaki takıları, işte pırlantalar, buna benzer takılar normalde zekata tabi değildir. Ama bu malı alıp satan, bu tip takıları alıp satan kişiler açısından bu ticaret malına dönüştüğü için, amacı takmak olmadığı için, amacı bunun ticaretini yapmak olduğu için bunlar zekata tabi olurlar. Ve bu şekilde işte bütün ticaret malları kişinin diğer paralarını ve diğer zekata konu mallarına dahil edilerek şayet bu nisap miktarına ulaşılırsa bunun zekatı verilmesi gerekir. Her bir malın üzerinden bir yılın geçmesi gerekmez. Bir kişi dinen zenginse ve zekatını vermeye başlamışsa her yıl, yani her kameri yıl üç yüz elli dört günde bir dolayısıyla, genellikle de bu vatandaşımız bunu Ramazan'ın başında veya ortasında yapar. O anki mal varlığına bakar, ticari mallarına bakar, diğer mal varlıklarına bakar zekata tabi. Bunları toplayarak bunların zekatını yüzde iki buçuk orandan ödemesini yapar.
Evet. Ee, peki hocam, altın ticareti yapan bir kimse zekatını nasıl vermeli?
Evet. Altın ticaretini yapanlar sarraflardır.
Evet.
Onlar açısından bu altın zinet eşyası değildir. Sarraf olduğu için aynı ticari mal kapsamındadır ve dolayısıyla edinme değeri üzerinden, o anki rayiç değeri üzerinden hesaplayarak, bu bütün ticaret malları için geçerlidir. Rayiç değeri üzerinden hesaplayarak yüzde iki buçuk zekatını vermesi gerekir sarrafların.
Hocam son olarak ticaret malının zekatı kendi cinsinden ödenebilir mi?
Evet. Evet, bütün ticaret malları normalde zekatı kendi cinsinden verilebilir. Mesela ayakkabı imalatçısı veya ayakkabı tüccarı bunu kendi cinsinden verebilir. Ama kıymeti üzerinden de verebilir. Burada biraz fakirin hakkını ve menfaatini düşünmek lazım. Fakire yarayacak bir malsa kendi cinsinden vermek tercih edilebilir ama fakirin elinden çıkarıp satmak zorunda kalacağı bir mal ise o zaman kıymetini vermek daha isabetli olabilir.
Yani lüks tüketim malıysa ondan zekat vermek pek de uygun değil.
Çok da uygun olmayabilir ama yine de her halükarda caizdir. Çünkü o malın zekatıdır.
Teşekkür ediyoruz hocam. Kıymetli hocamıza programımıza katkıları için teşekkür ediyoruz. Ramazan Kuşağı programımızın bugünkü bölümünün sohbet kısmında bizimle beraber olan fakültemizin Dinler Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Türkan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam bugün sizinle diğer dinlerde oruç üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Diğer dinlerde oruç var mıdır? Hristiyanlıkta, Yahudilikte, Hinduizm'de, Sihizm'de bu oruç İslam'da tutulan oruca göre farklılık arz ediyor mu? Amaçları açısından, şekli, keyfiyeti açısından, kemiyeti açısından belki de Bu konu hakkında bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, bütün izleyicilerin de mübarek Ramazan'ını, e, Kur'an ayı, on bir ayın sultanını tebrik ederim. E, hayırlara Rabbim tebdil eylesin. Bereketli geçmesini temenni ederim Kur'an ayının. Ve e, dünyanın pek çok coğrafyasında da zulüm gören Müslümanların da refahı için, selameti için, kurtuluşu için de vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Amin.
Tabi sorduğunuz soru da aslında dünyanın pek çok kıtasını ilgilendiren bir konu. Evet, e, Yüce Allah ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. E, oruç sizden öncekilere yazıldığı gibi, yani farz kılındığı gibi size de yazıldı. E, demek ki geçmiş ümmetlerde de oruçlar var. İnsanlar orucu farklı şekillerde, farklı zamanlarda tutsa da bir şekilde oruç e, geçmiş ümmetlere, geçmiş ümmetlerin peygamberlerine de farz kılınmış. Örneğin e, yine e, Hazreti Musa'nın e, kendisine verildiği Tevrat'ta, yine e, Yahudi kutsal kitaplarına baktığımız zaman farklı dönemlerde oruçlarının e, gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat buradaki oruçları birazdan bahsedeceğiz. İslam'dan biraz daha farklı. Örneğin bazı oruçlar e, işte e, Hazreti Musa'nın e, Mısır'dan çıkışı, Firavun'un zulmünden kurtuluşu anısına kutladıkları e, oruçlar var. En önemlisi bugün e, Yahudilerin yaşadığı toplumda sosyal hayatın da durduğu, e, pek çok işte otobüs, ambulans dışı pek çok araçların da kullanılmadığı bir Yom Kippur'ları var. E, basından da bazen duyarsınız yani kefaret bayramı diye.
Evet.
İşte bir yıllık amellerin hesabının olduğu bir güne inanılır. Ve o günde güneş e, batmadan bir saat öncesinden başlanır ve bir gün sonrası güneş battıktan kırk beş elli dakika sonrası biter. Yani yirmi beş saatin üzerinde bir oruçtur bu. Tabii biz e, Yahudilerin tuttuğu orucu Siyer-i Nebi'den de öğreniyoruz. Malumunuz Aşure gününde e, Mekkeli müşrikler de oruç tutarmış cahiliye döneminde. E, Medine'ye hicret edince Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oradaki Yahudilerin de e, onuncu günü oruç tuttuğunu görüyor. E, ve soruyor, neden oruç tutuyorsunuz? İşte bugün diyor e, Hazreti Musa Kızıldeniz'den karşıya geçti, işte Firavun'un zulmünden kurtuldu vesaire devam ediyor. E, neden tuttuklarına dair gerekçeleri. E, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yani biz Musa'yı sizden daha çok layığız diyor. Yani onun şeriatının devamı Hazreti Peygamber'in e, devam ettirdiği risalette. E, tabii o gün Hazreti Peygamber de tutuyor ve sahabeler diyor ki ya yani Yahudi'ye benzemek olmuyor mu diyor. Yani bu benzeşim
Evet.
O zaman dokuzunu da beraber tutun diyor Hazreti Peygamber, dokuzu onu. Zaten zannedersin bir sene sonra da oruç farz kılınıyor Müslümanlara. Evet, Yahudilerin özellikle Hazreti Musa bağlamında tuttuğu oruçlar var. Bir de aslında Yahudilik tarihi, hani kendileri ilk olarak Hazreti İbrahim'i Yahudi atası olarak kabul ediyorlar. Şeriat peygamberi olarak Hazreti Musa ve devam ediyor. Mesela Hazreti Davud, Süleyman, onu daha çok e, peygamberden ziyade kral olarak görüyorlar ama zaten Kur'an'da cevap veriyor. Hazreti İbrahim'i Yahudi veya Nasrani görmelerinden مَا كَانَ İbrahim'u Yahudiyen ve lâ Nasraniyen diye cevap veriyor. Tabi bir de Yahudilik tarihi bir din. Yani Hazreti Davud, Hazreti Süleyman mabedin yapılması ki Davut orucundan da bahsedilir.
Evet.
Hazreti Peygamber bundan da bahseder. Övülür de Davut orucu da. Ve daha sonra da Yahudilerin yaşadığı travmaların tarihi var. Mesela işte Babil sürgünü milattan önce beş yüz seksen altı veyahut da milattan sonra yetmiş yılında Roma'nın e, Kudüs'ü istila etmesi, mabedi yıkması. Bugünlerde de Yahudiler e, oruçlarını matem havasında, yani matem olarak, yas olarak kutlarlar. Veyahut da milattan önce beş yüz seksen altıda Babil'e sürgün edilmişlerdir. Orada kalan valinin işte oradaki yönetim tarzı vesaire o günün anısına da veyahut da bir gurbet anısına da kutladıkları e, oruç şekli farklı. Bu da biraz daha matem havasında bir oruç. Peki Hristiyanlar nasıl? Aslında Hristiyanlar biz baktığımız zaman yine Yahudi geleneğinden çıkmış. E, bizim İslam e, geleneğine veyahut da ayet-i kerime baktığımız zaman Hazreti Zekeriya, oğlu Yahya, işte Hazreti Meryem'in oğlu Hazreti İsa. Aslında aynı geleneğin devamı. Dolayısıyla e, bugünkü Hristiyanların kendi inandığı kitaba, yani kendi İncil'ine baktığımız zaman Hazreti İsa oruç tutuyor. Yani Yahudi geleneğinin üzerine de tutuyor. Hatta Mısır'a gidiyor. Mısır'da kırk gün kalıyor. Orada aç duruyor. Malum bugün hatta bazen bizim gurbetçiler gelirler böyle Paskalya Bayramı'nın yakın zamanlarda tatiller olur bazen Türkiye'de gelinir. Ee, özel önemli bir bayramdır Paskalya mesela Hristiyanlarda çok da önemli. E, Paskalya'dan önce de bir de Lent dönemi dediği bir oruçları var. kırk günlük oruç. Bu çok önemli. Ne zaman Paskalyaları? İşte Nisan'ın on beşinden sonraki pazar. Onun gerisinden kırk gün sayıp işte onun e, orucunu tutuyorlar. Peki başka oruç var mı? İslam'dan farkı olarak din adamlarının tuttuğu oruçlar da var. Yani bir şükran orucu var. Bir de e, din adamların kiliseye e, intisap etmişlerin e, hani ruhbanlık dediğimiz anlayış doğrultusunda tutulan oruçlar da var. Günlere baktığım zaman genelde çarşamba, cumadır.
Tutulan günler. İşte Hristiyanlara göre Hazreti İsa'nın işte eziyet çektiği, daha sonra onların inancına göre çarmıha gerildiğine inandıkları gün Cuma günüdür. Onun için o günün de anısını kutlarlar. Peki diğer dinlere baktığımız zaman mesela Hinduizm'de, yine Uzak Doğu'daki, yine Güneydoğu Asya'daki Jainizm gibi en ağır oruçlardan bir tanesi Jainistlerdedir. Mesela normal oruç var, perhiz orucu bunların çoğu. Ee, hani İslam'dan farkı da bu. Yani bu saydığım dinlerdeki oruçların pek çoğu perhiz orucu. Yani ne demek? İşte şu saatten şu saate işte katı yiyecek yemeyecek. İşte su içecek ama etli yemeyecek.
Yani İslam'daki gibi tamamen yiyip içmeyi kesmek şeklinde değil mi hocam?
İşte çok nadir. Genelde perhiz orucudur. Yani çok nadirdir o. Genelde perhiz orucu. İşte Yahudilerin birkaç orucu var ama genele baktığımız zaman ise perhiz tarzı oruçlar var. Hani İslam'dan farklı olarak. Cainistlerdeki oruç ise neredeyse ölüm orucu. Yani böyle öyle bir oruç tutuyor ki yemeği içmeyi bırakın ölünceye kadar oruç tutuyor. Tabii bu çok nadirattan biraz da böyle biraz daha toplumun her kesimi değil de belli bir kendisini ölüm orucuna adayanlar bağlamında. Şimdi İslam dinine baktığımız zaman daha sistematik, daha bütüncül, sınırları çizilmiş. Az önce okuduğum ayetin devamında Allahu Teala yazılı günler diyor, sayılı günler yani. İşte ne sayılı günler? Ee, Ramazan ayı, işte üç aylarda, üç ayları bitirdik, Ramazan'a eriştik. Recep, Şaban, Ramazan ve bu aylardaki imsa, imsak, işte iftar iki arasında tan yerine ağarmasından işte güneşin batışına kadar. Peki sadece bu mu? Sadece bu değil. İslam orucun hem ruhuna yani özüne hem de sembolüne önem veriyor. Ne demek sembol ve öz? Aslında bu ikisi bütünleştiği zaman tam oruç meydana geliyor. Ve hatta şöyle diyemeyiz ya, ne gereği var oruç tutmanın? Oruç tutmak ruhu tezkiye etmek, terbiye etmek değil mi? Evet. Ya ben başka bir şey yapayım da aç kalmayayım ama gibi. Hayır, bu işin sembol tarafı. Allahu Teala bunun sınırlarını çizmiş. Zamanını çizmiş, ay olarak zamanını çizmiş, gün olarak da vaktini de çizmiş yani. Tan yerin ağarmasına, güneşin batışına kadar ki yeme, içme ve belli arzulardan uzak durmak mesela. Şimdi buradaki sınırlar tamamen çizilmiş. Sembol kısmı bu. Zaman ve bizim bazı şeylerden gemlememiz kendimizi, uzak durmamız. Ama işin özü ne? İşin özünü hadis-i şeriflerde bolca görüyoruz. Hazreti Peygamber özellikle orucun, Ramazan orucunun e, kutsiyetine, onun kazandırdığı Ramazan ayındaki orucun kat sayısının farklılığına işaret ederken özüne de işaret ediyor. Yani kim bir yalanı bırakmazsa, yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah onun orucuna değer vermez veya işte onun aç kalmasına da ihtiyacı yoktur.
Yani burada tabii fıkıhçılar şöyle diyebilir. Ya oruç bozulsun mu? Değil tabii ki, bu ayrı bir şey. Bu aslında şunu söylüyor. Tabii biz insanın dışarıdan yargılayamayız. Hüküm Allah'ındır. Ama burada şunu söylüyor. Siz sembolü yerine getirdiniz. Tamam, cevizin içini koruyan kabuktur. Kabuk da lazım bize. Onun çünkü şeyini, şeyini ne diyelim, tazeliğini koruyan bir şey o yani. Daha böyle taze, daha saf. Ama bir taraftan özü olmadığı zaman da kabuk bir işe yaramıyor. Dolayısıyla bizim ibadetlerimizde o sembollerle özün bir araya gelmesi, hem hadis-i şeriflerde hem ayet-i kerime bütününe baktığımız zaman, mesela sadece oruç mu? Bizim namazlarımızın da arttığı aydır Ramazan ayı. Ama sembolle özün e, çakışmadığı, yani çatıştığı bir yerde Allahu Teala buyuruyor ki fevailul lil musallin. Yani vay namaz kılanın haline. Yani rükû secdesi sembolse, onun özü yoksa bu sefer o sembol de zedeleniyor, tazeliği gitmiş oluyor. Yani sözün özü e, ayeti kerimeden anladığımız kadarıyla geçmiş bütün ümmetlerde bir oruç var. Da mitolojiye bakarsanız da ta eski İnkalarda, Azteklerde, Mısır'da hepsinde de var. Ama şekil olarak, ruh olarak, öz olarak, sembol olarak İslam'ınki daha sistematik, daha bütüncül, daha da sosyal hayata dokunan, yani bedenden gemlediğimiz, kendimizi sakındırdığımız şeylerde bir fakiri anlamayı, bir muhtacı anlamayı da ve bu şekilde de hem sosyal hayatı hem de iç dünyamızı, psikolojik alemimizi de gözeten bir anlayıştır İslam'daki oruç.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İzleyicilerimiz açısından çok faydalı bir sohbet olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Kıymetli hocamıza programımıza sunmuş olduğu katkılar için teşekkür ediyoruz. Yarın bir başka Ramazan kuşağında daha görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.